Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Word programında tasarım ve düzen menüsüne bakacağız. Geçtiğimiz videolarda giriş ve ekle menüsünü bitirmiştik. Şimdi tekrar Office üç yüz altmış beş programımızı, Word programımızı açalım. Bu tasarım menüsünü size gösterebilmek için daha önceden hazırlanmış bir Word belgesi açtım ki çünkü üzerinde yaptığımız değişiklikleri tam olarak görebilelim diye. Tasarım kısmı belgenin tamamını değiştiriyor. Tamamındaki başlıkları, başlıkların boyutlarını, yazı tipini, işte sayfadaki şekillerin renklerini değiştiriyor. Ee, onun için böyle hazır yazılmış, daha önceden hazırlanmış bir Word dosyası açtım arkadaşlar. Ve bakalım. Şimdi bu kısım açıkken şurada temalar var. Sol tarafta tasarım menüsünde. Temalarda işte üzerine geldikçe nasıl değiştiğini görüyoruz. Yazıların hem yazı tipleri değişiyor arkadaşlar. Üzerine geldiğimde, temayı değiştirdiğimde hem varsa eğer işte başlıklar varsa başlıklar da değişiyor. Birini değiştirdiğimizde o tamamı değişmiş oluyor. Burada farklı temalara göz atmak için burayı tıklarsanız işte varsa bilgisayarınızda herhangi bir temayı uygulayabilirsiniz. Veya internette yine tema bulup indirip bir işte bilgisayarınızda burada uygulama yapabilirsiniz. Burada yan tarafında da hazır tasarımlar var. Bakın burada işte konu başlığını seçtiğim vakit nasıl yazı tiplerim hemen değişiyor. Ee, daha işte farklıydı, yazı tiplerim değişti. Bu tablolar nasıl değişiyor? İşte başlıkların renkleri nasıl değişiyor hemen gördük. Yine burada hangisini seçerseniz hepsini belgedeki bütün konu başlıklarına bunları uygulamış oluyor. Seçtik, bunlardan bir tanesi seçtik ama bu renk hoşumuza gitmediyse eğer sağ tarafta renk var. E, renk skalasında istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yine işte renk skalasını değiştirdik. Yanında yazı tipi var. Yazı tipini de aynı şekilde değiştirebilirsiniz. Paragraf aralıkları var. Paragraf aralıklarında istediğiniz bir paragraf aralığını e, buradan seçip belgenin tamamında yine uygulayabilirsiniz. Bu kısmın e, en önemli özelliği, tasarım kısmının en önemli özelliği yaptığınız değişikliklerin belgenin tamamında yapılıyor olması. Bakalım yine işte efektler var. Bu da şekillerle ilgili efektler arkadaşlar. Bunlar seçtiğinizde bütün şekilleri değiştiriyor. Bu kısım böyleydi. Gelelim filigran kısmına. Filigran arkadaşlar şu. Hani bazen görürsünüz sayfanın arkasında bir şirketin logosu yer alır. E, o filigrandır. E, yarı saydam olur veya işte biraz daha saydam olur. Az gözükür. E, şirket logosu olabilir veya bir yazı yazabilir orada. Şimdi biz de bu belgenin arkasında bir e, resim eklemek istiyorsak veya yazı. Filigranı tıklıyorum. Burada hazır filigranlar var. Bir işte çapraz yazılmış acil yazısı.
Yatay yazılmış acil yazısı. İşte bir de en kısa sürede yazıları. Bunlardan herhangi birini tıkladığımda belgenin arkasına ekliyor. Boş sayfada daha iyi görürsünüz. Ee, ama yazı varken de bu şekilde sayfanın arkasında gözüküyor. En alta gittiğimizde burada arkadaşlar yeni bir sayfa ekleyeyim ben buraya. Boş sayfa. O da burada e, filigranı bu şekilde görüyorsunuz. Bu e, yazının arka planında kalıyor bu yazı. Peki bu yazıyı değiştirmek istiyorum ben. Yani burada en kısa sürede değil de başka bir şey yazmak istiyorum. Tasarım menüsüne gidiyorum. Filigran tıklıyorum. Burada özel filigran diyorum. Özel filigran tıkladığımda burada arkadaşlar seçenekler var. Dilimiz Türkçe. İşte burada ne yazmak istiyorsak buraya yazıyoruz onu. Sinop Üniversitesi. Yazı tipi de yine burada değiştirebiliyoruz yazı tipinde. Seçtik birini. Boyut. İşte bu karakterlerin boyutu otomatik olarak o sayfaya ayarladı ama işte siz daha küçük olmasını isterseniz buradan yazıyı küçültebilirsiniz. Yazımız yatay mı olacak? Şu an gözüktüğü şekilde köşegen mi yoksa bir köşeden diğer köşeye mi? Onu burada yapıyorsunuz. Uygula dediğinizde yaptığınız değişiklikleri görüyorsunuz. Bakın yazıyı biraz küçülttük ee, ve e, şöyle yer alıyor. Rengini değiştirelim. Gri olmasın da işte bu arkadaşlar e, daha belirgin böyle bir renk yapalım. Yine uygula diyelim. Bu şekilde gördük. Yarı saydamı kaldırıp uygula dediğimde daha gözükür bir yazı oluyor. Yine yazdığım yazının eklediğim şeklin arkasında yer alıyor bu yazı ama yarı saydam özelliğini kaldırırsam daha belirgin hale gelmiş oluyor. E, belirgin olması çok istemiyorum. Yazıyı karıştırabilir. Yarı saydam olsun. Yine istediğimiz farklı bir renk varsa eğer burada o rengi e, uygula dersek gösteriyor bize. Kapatıyorum ve bu şekilde Sinop Üniversitesi yazısı bütün e, yazıların altında sayfalara otomatik olarak eklenmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim yazı değil de resim eklemek istiyorsak. Yani biz Sinop Üniversitesi'nin logosunu eklemek istiyorsak e, nasıl yapacağız? Evet, yine filigran tıklıyorum. Özel filigran diyorum. Burada resim filigran seçiyorum diyorum bu sefer. Ve resim seçi tıklıyorum. Dosyada eğer bilgisayarınızda varsa dosyadan deyip direkt bilgisayarınızdaki dosyayı ekleyebilirsiniz. Veya biz arkadaşlar Bing'de arayalım. Buraya diyorum ki Sinop Uni logo diyorum. Şansımı deneyeceğim tamamen. E, logoyu bilgisayara indirip yapmak daha kolay olabilir. E, bu şekilde de burada yer alıyor. Bunlardan bir tanesini seçiyorum arkadaşlar. Ekle diyorum.
Ve uygula diyelim. Bakalım nasıl gözükecek. Bakın burada e, kapatıyorum. Burada e, üniversitenin logosunu yine e, sayfaya getirdiği, sayfanın altında arkasında yer alacak şekilde konumlandırdı. Buna filigran deniyor arkadaşlar. Word'de tasarım menüsünden yapılıyor. Ekranımı büyüterek size göster göstereyim. Tasarım menüsüne geliyorsunuz ve e, burada bu filigranı tıklıyorsunuz. Filigranı tıkladıktan sonra bunlardan herhangi bir tanesi ise hemen burayı tıklayarak uygulayabilirsiniz. Bunlardan herhangi biri değilse şurada arkadaşlar gizli falan işte kopyalamayın yazıları da var alt tarafta daha. Bunlardan herhangi bir tanesi değilse özel filigranı tıklıyoruz. Özel filigranı tıkladığımızda bir pencere açılıyor. Bu açılan pencerede eğer resimse bu yapacak olduğumuz, ekleyecek olduğumuz şey bir şirket logosu olabilir. Biz üniversitenin logosunu ekledik buraya. Eğer bu resimse burada resim seç kısmını tıklayarak bilgisayarınızdaki resimlerden ekleyebilirsiniz. Ben şansımı denedim. Bing'de aradım. Bing'den işte Sinop Üniversitesi'nin logosunu bulup ekledim buraya. Size farklı bir resim ekleyebilirsiniz. Yine eğer resim değil de bir metin filigransa burayı tıklarsak biz burada metinle ilgili neler yapabiliyoruz? Bir yazıyı yatay veya köşegen karar verebiliyoruz nasıl konumlandıracağımıza. Saydam, yarı saydam, daha görünür veya daha az görünür ayarlayabiliyorum. Yazının boyutu otomatik olursa işte o sayfaya tamamen döşüyor. Ama kendiniz burada boyutunu da ayarlayabilirsiniz. Yazı tipini ayarlıyoruz. Şurada da metin yazan kısmında da istediğimiz şeyi yazıyoruz ve oraya metin filigranı getirmiş oluyor. Resim filigranda da yine yarı saydam yerine silerek geç var. Bunu kaldırırsanız, silerek geçi kaldırırsanız arkadaşlar daha görünür bir hale geliyor resminiz, eklemiş olduğunuz resim. Peki bunu ekledik arkadaşlar. Ee, başka bir şekilde işte logo ile değiştireceğiz veya kaldırmamız gerekiyor bunu. Nasıl kaldırırız? Filigranı tıklıyorum. Filigranı kaldır diyorum ve arka planda yazıda veya işte resim varsa ne varsa artık onları kaldırmış oluyoruz. Evet, sayfa kenarlıkları. Bu yine bu menü arkadaşlar tanıdık. Girişteyken ben işte kenarlıklar ve gölgelendirmede size burayı göstermiştim. Burayı açmıştık daha önce. Şurayı açmıştık. Biz kenarlıklar kısmını açmıştık. Şimdi de sayfa kenarlığını açıyorum. Sayfamın e, kenarlarında çizgiler olmasını istiyorsam, bir çerçeve olmasını istiyorsam buraya geliyorum. Şurada çizginin stili var yukarıda. Hangi stilde olmasını istiyorsam seçiyorum. Yine burada kutu, gölge, üç boyut e, nasılsa bunlardan bir tanesini seçiyoruz biz. Rengimize karar veriyoruz burada. E, yaz, çizginin kalınlığı, Resimse eğer burada resim yapacağız. Biz şimdi çizgi yapalım önce. Ve nereye uygulayacağım ben bunu? Bakın burada işte bu bölüm var. E, bu bölüm yalnızca ilk sayfa. Bu bölüm ilk sayfa dışında tümü gibi. Belgenin tümünü uygulamak istiyorsak bunu seçiyoruz. Ve burada çerçeveyi görüyorum. Ben ekleyecek olan çerçeveyi görüyorum. Ya sayfaların altında olmasın dersem alt tarafı tıklayınca kaldırıyor. Tekrar tıklarsanız geliyor. Yani eklemek istemediğiniz bir yer varsa bu çerçeveyi oraları kaldırırsınız. Ee, eklemek istediğiniz yerler kalır. Tamam diyorum. Ve arkadaşlar ekranımızı yine küçültelim. Şöyle biraz daha küçültelim de sayfayı tamamını görelim şöyle. Bakın üstünde var sayfanın ve altında var. Kenarlara eklemediğimiz için o kısımlar yok. Sadece üstlerinde ve altlarında e, sayfa kenarlığı eklemiş olduk. Bu sefer de bir resim ekleyelim. Sayfa kenarlıklarını tıklıyorum. Ekranımı büyütelim. Burada e, resim kısmı yazıyor. Bakın burada e, böyle komik gelebilir size. Çocuklar için resimler var genelde. Biz yine şunu düşünelim bu sefer de. Bir çocuk için e, bir Word belgesi hazırlıyoruz. Ona uygun bir Word belgesi hazırlamamız gerekiyor. Burada bu resimlerden bir tanesini seçelim. Elmaları seçtim arkadaşlar. Yine tamamında olsun istiyorum. İşte genişlik ne kadar, e, elmaların büyüklükleri nasıl isterseniz burada ayarlayabiliyorsunuz. Genişlik kısmından değiştirebilirsiniz. Tamam diyorum. Şöyle çıkalım. Evet. Sayfanın kenarlarında tamamen şöyle elmaların geldiğini görüyoruz. Sayfa kenarlıkları dedik ve şurada resimler vardı. Bu resimlerden herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Nereye uygulamak istiyorsanız da orayı kendiniz belirtebiliyorsunuz. Yani sadece yukarı aşağı veya işte sayfanın sağında solunda olsun gibi kendiniz belirliyorsunuz. Eğer bu bir çizgi ise, resim değilse, bu bir çizgi ise burada çizginin stilini belirliyorsunuz. Altında renk var. Çizginin rengini belirtiyorsunuz ve yine genişliğimiz, yani çizginin kalınlığını burada belirliyorsunuz. Bu kenarlığın stili de sol tarafta var. Kutu, işte gölge, üç boyut gibi. Gölgede bırakırsanız şöyle işte şunu seçelim. Tamam diyelim. İşte bu şekilde yapıyor. Sanki bakın bu sol taraflar biraz daha ince çizgi. Sağ taraflarda gölgeli gibi, değil mi? Sağ taraf ve alt tarafta gölgeli ve kalın gibi oluyor. Sayfa kenarlıkları da buydu. Biz sayfamızı şöyle büyütelim, ayarlayalım ve e, düzen kısmıyla devam edelim. Arkadaşlar bu düzen menüsü öncelikle size gösterelim. Bir sayfanın düzeniyle ilgili.
Burada kenar boşlukları var. Ben size söylemiştim. Burada sayfanın bakın şöyle çizgiler var. Çizginin sol tarafında yazı yazamıyorum. Orayı boş bırakıyor. İşte boş bırakacağım yeri bana kenar boşlukları belirtiyor. Burada kenar boşlukları var. Normal, dar, orta, geniş. Geniş derseniz işte daha çok yer bırakıyor. Ne kadar yer bıraktığında sağdan, soldan, üstten ve alttan bize burada gösteriyor. Darda kaç santim yer bırakıyor? İşte genişte ne kadar bırakıyor görüyoruz. Bunların dışında burada özel ayarlar var. Bu da sizin elle ayarladığınız ayarlar. Şöyle küçültelim ve özel kenar boşlukları diyelim. İşte, e, daha geniş bırakmak istiyorsanız burada arttırırsınız santimlerini. Daha dar bırakmak istiyorsanız da azaltırsınız. Kendiniz işte hiç boşluk bırakmazsanız da yukarıya tamamen sıfırlayabilirsiniz belgenizi. Ayrıca yine burada kenar boşluklarında da çıkıyor yönlendirme dikey ve yatay. Burası. Ee, buradan da sayfanızı dikey ve yatay yönlendirebilirsiniz. Ben şöyle tamam diyeyim, size gösterelim bunu. Uydur diyorum tekrar alanın dışına çıktığı için. Şöyle sayfamızı küçültelim. Bakın sayfam artık, e, yatay olarak konumlanmış vaziyette oldu. Bu kenar boşluklarından ayarlayabileceğimiz gibi bu yönlendirmeyi burada dikey, yatay burada da yazıyor. Buradan da değiştirebilirsiniz Ke-, e, bu, e, yönlendirmeyi. Yine biz sayfalarımız A dört boyutunda çalışıyoruz. Burada o seçili. E, farklı bir işte belge hazırlıyorsanız, farklı bir, e, yazıcı içinse bu, e, varsa öyle bir yazıcınız, kağıdınız yazdırabileceğiniz, bastırabileceğiniz, buradan o boyutları da seçebilirsiniz. İşte A beş, A altı, e, A beş, A dördün yarısı kadar oluyor. A altıda da onun, onun da tekrar ikiye bölünmüş hali gibi devam ediyor. Bunlardan ne kullanabiliriz? İşte biz mektup var burada veya bir zarf yazdıracaksanız bir zarf yazdırabiliriz. Şurada dosya yeni diyelim ve, e, belgemizi, bu sayfamızı zarf olarak hazırlayalım. Düzen menüsüne gidiyorum. Boyut. Burada arkadaşlar alt tarafta işte, e, bir A, işte şöyle bir zarf var. Şöyle zarf boyutunda getirdik. Bunu da yine eğer yazıcınız işte uygunsa tekrar söyleyeceğim. E, bu şekilde çalışabilirsiniz. Biz, e, bu belgemizi kapatalım ve önceki belgemizle devam edelim. Burada sütunları, e, boyutu gördük. Sütunları göstereceğim size. Şimdi benim belgem tek sütun halinde burada yer alıyor. Bu sütun dediğimiz şey genel-, genellikle böyle dergilerde ve işte, e, gazetelerde görürsünüz. Mesela seçtiğimiz kadar yeri sütun yapmak istiyorsak önce şurayı seçelim. Şuradan itibaren seçiyorum arkadaşlar ve sütunları tıklıyorum. iki yapıyorum. E, seçtiğim yeri sadece iki sütun yapıyor. Peki geri alalım bunu.
Seçmeyip belgenin tamamını sütun yapmak istiyorsam ne yapacağım? Direkt gidip ikiyi tıklayacağım ve o artık belgenin tamamını böyle e, gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı kadar tamamını iki sütun haline getirmiş oluyor. Tekrar geri alıyorum. Peki iki değil de daha fazla sütun yapmak istiyorsam eğer, şöyle şurayı seçelim arkadaşlar. E, hepsini bir görmeniz için seçiyorum. üç var. E, sola ve sağa var. Solda ve sağda şöyle gösterebilirim onları size. Solda az bırakıyor, sağda daha çok yazı bırakıyor. Sola dediğimizde, sağa dediğimizde de sağda çok yazı oluyor, sağda daha az yazı oluyor. O şekilde yapıyor. Peki üçten fazla sütun yapmak istiyorsam, dört beş gibi sütun yapmak istiyorsam diğer sütunları tıklıyorum. Diğer sütunları tıkladığımda karşıma şu ekran geliyor. Burada sütun sayısını kendim artık elle değiştirebiliyorum ve değiştirdiğimde arkadaşlar burası aşağıda şurada ön izleme kısmında bana sütunların nasıl oluştuğunu gösteriyor. Gelelim genişliklerine. Burada genişlikleri otomatik hepsinin aynı. Peki işte ilk sütun daha geniş, daha diğerleri daha dar olmasını istiyorsam bakın şu eşit sütun genişliği kısmını kaldıracağım. O zaman burada sütun genişliklerini kendim artık ayarlayabilir hale geliyorum. Burada biraz daha bunları işte arttırırsam diğerleri ilk sütun az artıyor, diğerleri biraz daha daralıyor haliyle tabii. Nereye uygulayacağız? Seçili metne. Biz burayı seçtiğimiz için burası seçili metne kalsın. Ee, tamam dediğimde buranın artık dört sütun haline geldiğini ve ilk sütunun diğerlerine göre daha geniş olduğunu görüyorum. Onu anlamak için de yazımızı arkadaşlar giriş kısmına gidip iki yana yassı yapalım ve işte hepsinin genişliklerini bu şekilde görebiliriz. Bunu düzen kısmında sütunlarla yaptım. Geldik düzen kısmına, kesmelere geldik. Burayı sayfa numarasında görmüştük sonraki sayfada. Yine şu sayfa dediğimizde de işte bir sayfamız bittiğinde alt taraftan alttaki sayfayla devam etmek istiyorsak bunu tıklıyorduk. Şöyle göstereyim size hemen arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Belgemizin en sonuna gelelim. Heh. Buradayız. Buradan sonra sadece bir boş sayfa var. Biz şimdi o boş sayfayı da e, siliyoruz. Arkadaşlar o sayfayı da sildik. Artık altta başka bir boş sayfamız yok. E burada yazacak olduklarımız bitti ve ben bir sonraki sayfada yazmaya devam etmek istiyorum. Nasıl ineceğim aşağıya? Bakın burada başka sayfam yok. Ya ekle boş sayfa yapacağım, değil mi? Veya düzen kısmındaki bu kesmeler sayfa diyeceğim. O bana boş bir sayfa ekleyecek ve orada kursörümü, mouse'umu artık o sayfanın ilk satırında konumlandıracak. Ekle sayfa. Bunu arkadaşlar işte bölüm oluşturmak istiyorsak da bölüm sonları sonraki sayfa yapıyoruz. Sürekli dersek üstteki bölümle bir devam ediyor.
O işte çift sayfa ve tek sayfada yine eklediğinizde bölüm sonunu e, yeni bölümü bir sonraki çift sayfada başlatıyor. Diğeri de yeni bölümü bir sonraki tek sayfada başlatıyor. Böyle arada ufak farklar var sadece. Satır numaralarını tıkladığımda bana burada işte belge içerisindeki satır numaralarını veriyor. Şuradan itibaren e, arkadaşlar e, eklediğimiz için bu, bu şekilde gözüktü. Yani başka bir pozisyonda yukarıda bir yerde olsaydık, şurada arkadaşlar bir yerde olsaydık, burada satır numaralarını eklemiş olsaydık buradan itibaren e, eklemiş olacaktı satır numaralarını. Yani belgenizde kaç satır var, hangi satırdasınız onu görmek isterseniz bu satır numaralarını kullanabilirsiniz. Yine burada şöyle bir seçenek de var. E, her sayfada yeniden başlat derseniz de e, burayı tıkladığınızda işte bu sayfada birden başlatıyor. Bir sonraki sayfaya geldiğinizde yine birden başlatıyor. kırk yedi sayfa burada satır varmış, pardon. Burada yine kırk yedi satır yazı yazılmış. Satır numaralarıyla ilgili isterseniz bölümde de yeniden başlat diyebilirsiniz. Kesmelerle yeni bir bölüm oluşturduğunuzda işte o zaman ilk bölümde kaç satır yazınız var, ikinci bölümde kaç satır yazınız var, onu da buradan yaparak görebilirsiniz. Satır numaraları bu şekilde arkadaşlar. Gelelim hecelemeye. Şimdi benim yazım arkadaşlar, ben yazarken burada sayfanın sonuna geldiğimde işte e, uzun bir şey yazmak gerektiğinde ne yapıyor? O Word o zaten uzun kelimeyi alıyor, direkt aşağıya atıyor. Burası böyle boş kalıyor. Peki siz heceleme yapmak istiyorsanız, yani gerçekten yaptığımız gibi işte bir şey yazarken böyle e, direkt tire koyup devam etmek istiyorsanız oradan. Şurada heceleme var. Bakın heceleme yok diyor. Otomatik derseniz de burada işte bir şey yazarken e, kendisi o hecelemeyi yapacak. El ile derseniz de kendiniz satırın sonuna geldiğinizde bakın burada olduğu gibi şurayı göstereyim size. Şöyle artık ne yapıyor? E, kelimeleri kendisi otomatik olarak bölmüş oluyor. Yine burada yaptığı gibi. Yani bu şekilde yazmak isterseniz de olabilir. Böyle de yazabilirsiniz. Ama biz genellikle belgelerimizi iki yana yaslı hazırladığımız için e, hecelemeye ihtiyaç duymuyoruz. Kendisi direkt hizalamış oluyor. Kullanmak isterseniz de düzenin altında hecelemeyi kullanabilirsiniz. Biz tekrar yok diyelim yazımız için. Evet. Burada bu kenar boşluklarını hazırladık, ayarladık. Burası da arkadaşlar girintile ve aralık kısmı da şöyle göstereyim size. Burası da paragraflarımızla ilgili.
Yani burada paragrafımızı işte ne kadar içeriye alacağız, ne kadar dışarıya çıkartacağız, onunla ilgili. Buradan arttırırsak eğer paragrafımızı, şöyle seçtiğimiz yer biraz daha içeriye gitmiş oluyor. Yine azaltmak istiyorsak şöyle arkadaşlar yapıyorsunuz. Yani sağ taraftan da içeriye alabilirsiniz. Sol taraftan da içeriye alabilirsiniz. Yukarıda aşağıda nasıl bir boşluk olacaksa işte sonrasındaki boşluğu arttırmak istiyoruz. Üst tarafta boşluk yok. Üst taraftan da boşluk bırakmak isterseniz bunları buradan yapabiliyorsunuz. Yine bunu nerede görmüştük biz? Bu girintiyi arttır ve azaltma kısmını. Şöyle tekrar geri dönelim. Giriş kısmında arkadaşlar satır aralığı seçeneklerinde, satır aralığı seçeneklerine geldiğimizde burada da aynı şeyi görmüştük. Şurada girinti kısmında da bunu yapabiliyorduk. İsterseniz düzen kısmında yapabilirsiniz. Paragraf, paragraflarınızın sağdan soldan ayarlarını işte yukarıda ve işte alt taraftaki paragrafa göre mesafesini oradan da ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de giriş menüsünde satır aralığı seçeneklerinde paragraf kısmına gelirseniz buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Yine e, daha önce yaptığımız, uyguladığımız işte konum, metin var. Burada arkadaşlar herhangi bir resim eklemediğim için, ben herhangi bir şekil eklemediğim için e, ve seçili olmadığı için bunlar şu an pasif. Bunları seçseydik eğer biz daha önce yaptığımız e, gibi şekil ve resimlerdeki olduğu gibi şeklin yanına veya resmin yanına yazı yazarken, işte e, şeklin e, konumunu belirlerken veya birden fazla şekil eklediğimizde onlardan hangisi önde olacak, hangisi arkada olacak onları hazırlarken bunları kullanabiliyoruz. Şekilleri gruplandırıyoruz burada. İsterseniz alt sayfada en altta bir yerde, boş bir yerde yapalım. Birkaç tane şekil ekliyorum arkadaşlar. Bir tane daha ekleyelim hemen hızlıca. Birinin rengini değiştireyim ki öne arkaya gittiğinde daha rahat anlayalım. Şimdi arkadaşlar burada işte bu düzen menüsündeyim. Bakın burada şekil seçili olduğunda direkt düzende artık bu işte öne getir, arkaya gönder kısımları çalışıyor. Burada işte en öne getir dediğimizde siyah önde oluyor seçili olduğu için. Siyahı işte arkaya gönder dediğimizde siyah arkaya gidiyor. Sarı şekil ön tarafa gelmiş oluyor. Yine bu işte bir yazı içerisinde yer alacaksa eğer bu şekillerden bir tanesini biraz yukarıya doğru götürelim. Ee, herhangi bir yazının içerisine götürelim arkadaşlar. Şöyle koyalım buraya. Bakın yazı, e, yazıyı tamamen kapladı. Ne yapacağız bunu? Arkaya göndereceğiz. Bir arkaya gönder diyeceğiz. Bunu seçelim. En arkaya gönder diyelim. Yapamadık. Şurada önce konumunu bir ayarlayalım bunun. Heh.
Şöyle metni kaydırmada işte e, istersek şöyle e, yazının tam ortasına da ekleyebiliyoruz. Konumunu ayarladığımızda. Metni kaydır dediğimizde işte karede e, sıkı yaptığınızda nerede kullanıyorduk bu sıkıyı? Eğer resmin, eklediğimiz resmin kenarlıkları yoksa, arka planı yoksa kullanıyorduk sadece. Bu şekil için bunu kullanamayız. Yine arkadaşlar burada işte hizala var. İşte bu yazıya göre, yazının e, sayfaya göre kendisini hizalıyor. Sağa hizalıyoruz, sola hizalıyoruz. Sayfada hangi konuda durmasını istiyorsak kendimiz bunu buradan e, döndürebiliriz. Bu şekilde mouse'la döndürebiliriz. Veya burada döndür kısmında da e, isterseniz buradan da yine e, direkt belli bir dereceyle döndürmek istiyorsanız da yine burayı da kullanabiliyorsunuz. Diğer döndürme seçeneklerini seçtiğinizde de işte buradan e, en iyi yüksekliği var burada. Burada yine döndürme açısı var. Bunu da değiştirerek de e, şeklinizi döndürebilirsiniz. Seçtiğinizde oradan açıyla da, yani belli bir açıya göre yapmak istiyorsanız, böyle rastgele mouse'la yapmak istemiyorsanız o zaman da oradan açıyla yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle tasarım ve düzen kısmına baktık. Tasarım kısmında e, sayfanın temasını gördük. Temanın ne olduğunu gördük. Belgenin e, tamamına uyguladığını gördük burada temayı seçtiğimizde. Şurada yine tasarım seçeneklerimiz vardı. Bunu seçtiğimizde de, bu tasarım seçeneklerini seçtiğimizde, şu arkadaşlar belge seçili olduğu için aktif değil. Şöyle gel, gelelim. Burayı seçtiğimizde e, belgenin tamamındaki konu başlıklarının yazı tipini, boyutunu, rengini değiştirdiğini gördük. Belgedeki bütün yazının işte yazı tipini değiştirmek istiyorsak, hepsini uygulamak istiyorsak bu e, tasarım menüsünü uygula, kullanmamız gerektiğini gördük. Burada herhangi bir tasarımı seçtikten sonra o tasarımla ilgili olarak renk skalasını değiştirebileceğimizi gördük. Yazı tiplerini nasıl değiştirebileceğimizi gördük. Burada paragraf aralıkları var. Yine bu da belgenin tamamına uygulanıyor. Arkadaşlar filigranı gördük burada. Filigran işte belgede e, belgenin arkasına yazı yazmak veya herhangi bir logo koymak, resim koymak için kullanılıyor. Biraz daha işte yazı veya resimse de işte silik olarak yer alıyor ki ön taraftaki yazıları engellememesi için işte şirketlerde ve kurumsal firmalarda, üniversitelerde görürsünüz. Sayfaların arkasında onların logoları yer alır. Veya bazı belgelerde yine işte burada yazan yazılar yer alabilir. İsterseniz siz metin filigran yapmak isterseniz de özel filigran diyerek orada metni değiştirebiliyordunuz. Sayfanın e, kenarlıklarını gördük. Burada kenarlıkları değiştirdik. Sayfanın rengini işte herhalde değinmedik. Belgedeki bütün sayfanın rengini değiştirmek istiyorsak arkadaşlar burada e, herhangi bir sayfa rengini seçiyoruz ve burada e, sayfanın rengini değiştiriyor.
Otomatik olarak bütün belgeye uygulamış oluyor. Burada renkler var. İşte e, tüm renkleri tıklarsanız da buradan seçebilirsiniz herhangi bir rengi. Ve arkadaşlar dolgu efektleri derseniz de sayfanıza tek renk değil de işte iki renk e, olarak hem de işte böyle biraz daha geçişli e, şeyleri de stilleri de seç-, seçebiliyorsunuz. Burada ikinci rengimizi de belirleyelim ve tamam diyelim. İşte belgemizi bu şekilde renklendirebiliyoruz. Bu tasarım kısmı artık sizin zevkinize kalmış, sizin tasarım, e, hayal gücünüze kalmış oluyor. Düzen kısmına geldiğimizde düzen kısmında kenarlıkları gördük, yönlendirmeyi, sayfanın boyutu, sütunlar, birden fazla sütun, kesmeler, kesmeleri daha önce sayfa numarasında kullanmıştık. Yine gösterdim size. Satır numaraları işte ekledik burada. Hecelemeyi gösterdim. Sonra paragrafları burada ayarladık. Paragrafın girintisini arttırdık, azalttık. Bunu daha önce giriş menüsünde, e, satır aralığı seçeneklerini de görmüştük. Tekrar oraya gittik. Orayı da gösterdik. Şekille ilgili olarak işte herhangi bir şekil seçtiğimizde aktif olan kısım burada, e, yer alıyor. Şeklin konumu, yazıya göre pozisyonu, sıralaması, onları da burada arkadaşlar görmüş olduk. Evet, bu videoda böyleydi. Ee, bir sonraki videomuzda arkadaşlar başvurular kısmıyla devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.